Çok acil paraya ihtiyacım var.
İşe girdim dedin ya, patronundan iste.
Ondan isteyemem. Yaptığım işe göre para alıyorum.
Bende para yok. Biliyorsun eskisi kadar işe gitmiyorum.
Yalan söyleme. Senin zulan filan da vardır. Hemen bu akşam ödeme yapmam lazım.
Belli ki senin gene kumar borcun var. Ama olsa neden ödemeyeyim? Yok param diyorum sana.
Yalan konuşma. Git ne kadar varsa getir.
Bende para yok diyorum. Olsa neden vermeyeyim? Bilhassa veririm ki kendi kafam rahat etsin diye. Aa!
3 gündür sana dokunmuyorum diye bakıyorum, dilin çok uzadı senin. Sende yoksa da kızından iste. Zaten bütün parayı kendisine topluyor. Anası buradayken o orada tek başına para yiyemez. Buna izin vermem Ayşe.
İpek'ten istemem. Asla istetmem de. Bundan sonra hizmetçilik yapmayacağım. Sana da para yedirmeyeceğim. Ah!
Ulan o zengin karılar buraya geliyor, sana iş teklif ediyor, senden azlanıyorsun öyle mi?
Ah!
O zaman bu evi satacağız.
Asla bu evi satmam, sana söyledim. Bu ev İpek'in hakkı.
Yok, bu ev benim hakkım. Senin gibi bir karıya 2 yıldır dayandığım için, katlandığım için bu ev benim hakkım. Almadan da benden kurtulamazsın Ayşe.
Ölümden öte yol yok Hazım. Sana para yedirmem, evi de satmam dedim. Ah!
Gör bak bakalım bu evden kim gidiyor, kim kalıyor? O çok sevdiğin kızının yanına git. Git de görelim bakalım. Hadi yürü. Yürü.
Bırak beni! Bırak!
Yürü.
Bırak diyorum. Hayır!
Yürü dedim.
Bırak, hayır diyorum. Hayır! Bırak diyorum. Aç şu kapıyı. Aç! Aç! Aç diyorum Hazım. Aç! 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 Aç diyorum Hazım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.